Karanlık bir sokakta bir lambanın altında ağlıyorum yine, sen yoksun ki yanımda. Maziye çizgi çektim elimde sigaramla. Sevseydin dönerdin sen benim yanı başıma. Ah anne, ben çok sevdim yeminle ki o kızı. Geceleri hayal kurdum, yüreğimde bir sızı. Dönmedi ki lanet olsun tepemin güzel kızı. Eğer şans dönmezse döndürürüm dumanı. Al Mert, o sıra sen de çek hadi dumanı. Dönsün birazcık kafan, kırma sen bu adamı. Taylo biraz saçmalar, düşünme bu kadarı. Al bir duman, sonra anlarsın sen Taylan'ı. Ne güzel konuşurduk, anlaşırdık ikimiz. Araya girdiler bak, ayrıldık biz sefiliz. Hala seviyoruz ama dönemeyebiliriz. İşte biz böyleyiz lan, doğuştan biz talihsiz. Sevdiğime son sözüm, sevmedin mi sen beni? Öyle bir sert attım ki göremedim tekmeni. Sakın dönmeye çalışma, affetmem ki ben seni. Neyse mutluluklar, bulursun sen birini. O da benim gibi deli dolu biri mi? Kafasına esti mi bir cigara içer mi? Yoksa bir süt çocuğumuz senin hayalindeki. Neyse mutluluklar, bulursun sen birini. Bak destede bir kapak, bu benim hakkım olsun. Tek dumanla düşürmezsem bu cigaram son olsun. Dumanı çekiyorum, gazam mübarek olsun. Çok sağlam bir kapakmış, beste burada son bulsun.